Abi bir şey diyeceğim. Gözleriniz Atatürk gözleri gibi.
Senin gözün de Atatürk gözü.
Ay sağ olun. Duydum ki
Ben Atatürk'ü çok severim. Atatürk yıkılmadığı için çok teşekkür ederim. Arkasında durmanızı istiyorum.
hep duruyoruz. Sinem sen ne kadar güzelsin. Dur. Bizi bir çeker misiniz ya bir dakika. Bak bir dakika şu, şu abiye bakın. Oo, esas buraya geleceğiz. Nasılsınız? Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Vay. Evet.
Bunu buraya koyalım. Bunu da arabana at.
Bunu arabama.
Nazar değmesin sana.
Tamam. Tamam. Bana bakıyorlar burada. Baksana ya. Abi şuna baksana ya. Direkt kan yapıyor. Nefis nefis.
Erikten de al, alın. Muhtarım resmimizi bir çeker misin? Sen sonra bana atarsın.
Elif anne.
Efendim.
E, yörük kültürü var burada değil mi?
Yörük kültürü var. Bu yörük kültürü. Ee, babaannemden, annemden bize kalan bir şey. Dokuma. Dokuma.
Meral Hanım. Şimdi biz Darısekisi köyündeyiz. Örnek bir köy. Öbür tarafta çok güzel. Böyle hakikaten çok hoş bir yer olmuş. Bu tarafta da kadınlar üretim yapıyorlar. Siz kadınlar kooperatifi olarak destek veriyorsunuz değil mi? Bunu bir anlatır mısınız bize burayı? Nedir?
Evet, burası Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin'den Kadın Kooperatifi işbirliğiyle yapılmış bir yer. Ee, Mersin Büyükşehir Belediyesi e, buradanın atölyelerini ve e, üretim alanlarını oluşturdu. E, aslında Darısekisi e, lokasyon olarak diğer e, yayla yolu güzergahında olması ve insanların da buraya gelmesi kolay bir yer olmasından dolayı e, avantajlı bir yerdi. Şimdi burada e, hem yöresel e, el işlerinin e, gelişmesi ve gelecek nesillere aktarılması için kurslar başlatıyoruz. E, Darısekisi'ne e, merkez olması çevre köylerin de E, kadınlarının faydalanması, halkının faydalanmasını sağlayacak.
Bir çeşit pilot uygulama gibi mi oldu?
Pilot uygulama.
Ha, buradan yayılacak bu.
Evet. Biz
Peki kadınlar nasıl üretime dahil oluyor burada?
şimdi burası yeni başladı. Örneğin e, demin e, konuştuğumuz Gözne'den Hacer Hocam e, bu kursu burada verecek. Sonra biz e, bunu kooperatif olarak inovatif ürünler haline çevirip onlara kılavuzluk yapacağız. Yani üretimin artması konusunda destek vereceğiz.
Hmm. Ürünlerin satılması konusunda bir şey yapabiliyor muyuz?
Destek veriyoruz. Hem burada servis standlar olacak.
Orada da veriyorsunuz. Ha.
Aslında cazibe merkezi olması buradaki yapılan etkinliklerle hem şehir içinde ve şehir dışında insanlar buraya gelecek. Bu e, aktiviteler bir çekim e, noktası olacak.
Hmm.
Kadınlarımız da ürünlerini e, değerlendirme fırsatı bulacak.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.